Farklı bir konuda konuşmak istiyorum. Özellikle AK Parti milletvekillerinin bu konuda bilgileri olduğunu da zannetmiyorum. Olsa bizim gibi düşüneceklerdir diye kanaatim vardır. Şimdi şu Amerika Birleşik Devletleri Ankara Konsolosluğu'nun resmi sosyal medyasında paylaşmış olduğu bir yazı. Ben bu yazıyı okumak istiyorum. Konsolosluk görevlilerinin sabıka kaydınıza erişim imkanı bulunmaktadır. Tekrar ediyorum. Konsolosluk görevlilerinin sabıka kaydınıza erişim imkanı bulunmaktadır. Vize başvurunuzun doğru ve tam bilgiler içerdiğinden ve vize görüşmesinde doğruyu söylediğinizden emin olun. Yalan söylemek vize almaktan men edilmenize yol açabilir. Buradaki kritik konu şu: konsolosluk görevlilerinin sabıka kaydınıza erişim imkanı bulunmaktadır. Buradan Adalet Bakanı'na, Dışişleri Bakanı'na, hatta Meclis Başkanlığımıza seslenmek istiyorum. Bu rezillik nedir? Yani kişisel verileri koruma kanunu sadece Türk vatandaşlarına mı uygulanıyor? Amerika Birleşik Devletleri'ne böyle bir imtiyaz mı verdiniz? Türkiye müstemleke midir? Bunun dışında bilmediğimiz başka imtiyazlar verilmiş midir? Yoksa dostum kelimesinin büyüsüne mi kapıldınız? Bu rezilliği ben herkesin dikkatine sunuyorum. Burada yazıldığı gibi değil ise veyahut da burada yanlış bir yazılım söz konusu ise bunun da derhal düzeltilmesini talep ediyor. Yüce heyeti saygıyla selamlıyorum.
Sayın Toktaş, teşekkür ediyorum.